çok farklı biri. O çok geleneksel. Çok güzel. Sancu, gerçekten şanslısın.
Hey lütfen, bu kadar yeter. Siz eşimi böyle överseniz sonra ben nasıl öveceğim? Ben güzel karım hakkında bir şeyler söylemeyi hak ediyorum, değil mi? İzninizle. Hepinizin bildiği gibi bugün benim ve Priyali'nin birlikte ilk bayramımız. Onun için bir şey yapmak istiyorum. Priyali, seni ilk gördüğümde sadece seni görmedim. Kendi hayatımı da gördüm. Gerçekten bana yeni bir hayat verdin Priyali. Biliyorum, başlarda anlaşamıyorduk, tartışıyorduk, kavga ediyorduk. Başta beni sevmemiştin. Ama sorun değil. Birini tanımak biraz zaman alır. Her neyse, sen Priyali'sin, zeki, akıllı, güzel. Sevilmeyecek neyin var? Sen bir mücevhersin ve herkes de böyle bir mücevher olmaz. Ama benim var. Bu yüzden Tanrı'ya şükrediyorum. Bana senin gibi bir hayat arkadaşı verdiği için. Tanrı'ya minnettarım. Hayatımı güzelleştirdiğin için teşekkür ederim Priyali. Ben de bu yüzden şöyle bir şey düşündüm. Bu akşamı dansımızla güzelleştirelim mi? Dans eder misin? Dans eder misin?
Evet de Priyali.
Hadi Priyali, evet de.
Priyali kızım. Evet de canım.
Evet de Priyali. Hadi evet de.
Evet. Seninle dans edeceğim. Aslında <laughs> hepimiz, buradaki herkes dans edecek, değil mi? <laughs> Bayım müziği başlat.